Günaydın anne.
Dinçer Beyleri hatırlıyor musun oğlum? Sen küçükken Tarabya'da yalılarına giderdik. Hatta bir ara iflasın eşiğine gelmişti de baban tutmuştu elinden. O eski dostlarımız şimdi kendilerine yeni dostlar edinmiş. Bak, babanın katilinin partisinde eğleniyorlar.
Ya boş ver anne şu insan müsveddelerini artık, boş ver.
Bizim de onlardan bir farkımız yok ya gerçi. Onlar o partide yiyip içiyor, biz burada. Bize yapılan bütün haksızlıkları, hakaretleri yuttuk, unuttuk. Baban toprağın altında çürürken bak, bak şu adama nasıl mutlu, nasıl eğleniyor.
Evet yuttuk. Evet yuttuk. Ne yapayım anne? Ne yapayım anne, ne yapayım? Ne istiyorsun? Gidip geberteyim mi o herifi ha? Öldüreyim mi? Evini barkını mı yakayım anne, ne yapayım? Ne yapayım?
Sakın, sakın oğlum, sakın ben senden böyle bir şey isteyebilir miyim anneciğim? Zaten babanı kaybettim. Sana da bir şey olursa ben ne yaparım? Sakın, sakın. Oğlum. Baban benim her şeyimdi. Yol arkadaşım, sevgilim.
Biliyorum anne, biliyorum. Sadece biraz sabret. Tamam mı? O herife babama yaptıklarının hesabını soracağım. Merak etme anne.
Tamam, peki oğlum, peki, peki.